Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Miran ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mortis'in ustalığını kasacağız. Mortis'in ustalığını altın bir yapmaya çalışacağız. İnşallah yapalım. Bu arada arkadaşlar 6 abone olmuşuz. Hepinize koca bir teşekkür ediyoruz. İnşallah en yakın zamanda 10 abone oluruz. Like atıp abone olduysanız hadi videoya geçelim. Hazırı verdim. Surge Rico geldi bana da Spike. Surge abi. Hayır, hadi hadi. Abi Rico tuttu ya. Çok kötü oldu. İlk turu kaybedersek çok kötü olur ya. Kaybetmeyek ilk turu. Tamam, güzel güzel. Çok güzel. O golü yeseydik çok kötü olacaktı.
Requesting refreshments.
Surge sen ne anlatıyorsun? Hayır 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 hayır. Ay, Surge beleşçilik yaptı. Surge bu arada fullleyip hiper şarj almış. Sesi çok var. Sesi çok var. Abi ultiyle vurmayacağım, ultiyle. Güzel. Güzel at. Ya nasıl atamadık ya? Abi ya Surge tam zıpladı. Atarım diye düşündüm ama atamadım maalesef. Onu tuttum. Onu tutamasaydım yuh bana. Tam bunu da tuttum. O zaten o kaleye gitmedi ki. Güzel. Ben mi attım lan golü? Ben nasıl attı? Ya hayır ya, çok kötü oldu ya. Hadi ya, hayır. Atarım atarım. Hayır hayır. Çok güzel. Attık mı? Maalesef. Olsun olsun. Şu anda 2-1 yeniyoruz. Bir gol daha atarlarsa yakalarlar. Hayır hayır. Attılar ya. Hayır şom ağzımı yani harbi. Yes! Bitti. Bitti.
Oğlum çok zorladı lan. Arkadaşlar, ID'mi gösteriyorum. ID'm bu. ID'm bu, Stunning Fikir. Beni arkadaş eklemek isteyenler vardır. ID'm bu. Tamam. Yazdıysanız. Kulübüm de, bir dakika. Ya oğlum, oyundan niye çıktım ben? Kulübüm de bu. Victory Hunters. 6 kişi. İkinci turumuza girelim. Ya. Ya. Heh. Oğlum benim takım arkadaşım PES kostümü lan. Güzel, ilk golü ben attım. İkinci golü de ben atamadım. Hayır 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 Mortis, hayır.
Have much fear. Mortis is here.
Ben bilerek daldım, ulti dolduracağım. Uy!
My excellence.
Abi iki
I bring you the gift of darkness. Slice and dice. My excellence is undeniable.
Attık ya, attık ya. Oğlum iyi oynuyor lan. İstek göndereceğim. 10.078 olduk. 10.300'te bitiyor. Full Bravo Luke'yi oynayacağım galiba. Acaba video sonunda kupam 22.000 olur mu? Bilmiyorum ama inşallah olur.
Mortis, bringer of doom.
Aa, attım. Ya abi nasıl attım ya, atamadım. Ne oluyor oğlum?
Have much fear. Mortis is here.
Kar adamsın.
Undeniable.
At. Oğlum çok, ne oluyor oğlum? Oyun çok kötü kasıyor.
Yalan yok, çok kötü kasıyor. Pas ver Max. İşte Max diyorum. Carl adamsın lan. Tamam, ilk golü biz attık. Baba Yiğit gol atıyor mu? Baba Yiğit gol atıyor. İkinci golü de ben attım. Üçüncü golü de ben attım ve finish. Easy. Kolaydı. 10.169 olduk. Bayağı az kaldı 10.300'e. Son tur bile olabilir. Video 6 dakika oldu. Çok değil. Abi Gale çok sıkıntı. Rico da bayağı sıkıntı abi. Gale tek değil. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Ben beyaz oldum. Bu turu kaybedeceğiz. Oğlum bütün turları kazandık, bu turu kaybedeceğiz. <coughs> Olsun lan, bir sürü tur kazandık, bir tur kaybettik. Her türlü kaybedeceğiz ama. Şöyle bir trick shot atmaya, o gol olursa var ya. Uy.
Have much fear. Mortis My excellence is undeniable. Have much fear. Mortis is here.
Faste, Fortis F. Oha, adam göktaşı şöhreti. Yuh, ne yaptın süper sen?
My excellence
Süper sen ne yaptıysan adam göktaşı şöhreti ya. Abi adam nasıl göktaşı şöhreti? Lan oğlum bari ulti doldurmaya çalışsaydın. Süper sen ne yaptıysan yani yuh. Göktaşı şöhretini de. Ya o. Bu turu da kaybettik. Neyse bir çabalı ya. Yok yok, kaybettik arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Kazanırsak yuh derim. Zaten adam göktaşı şöhreti. Göktaşı abi. Abi göktaşı şöhreti ya. Oo, 45 kademe olmuş ha bu arada. Mortis 45 kademe olmuş.
I am a creature of the night.
Hayır, o tuttu, hayır hayır. Abi Suki KFK, bu bizim için avantaj. Ya abi ben nasıl tutamıyorum ya? Ben nasıl alamıyorum topu? Yeter ha. Tamam, attım attım. Lan. Güzel. Ne güzel atamadık. Atamadık. İkisinin arasında. Hadi hadi Muhammed. Attı attı. Ya sen mal mısın? Nasıl atamıyorsun? Hoppala. Kaç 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 kaç. Hadi Jackie, hadi Jackie, hadi Jackie, Jackie, Jackie. Bak. Güzel güzel, Mortis aldı. Abi Squeak beni yavaşlattı. Hayır hayır hayır. Uf, güzel. Pas ver. Ya pas verme diye bir şey. Ya oğlum, o ulti nasıl boşa gitti? Uy, adamsın Jackie, adamsın. Son tur bak. Son tur arkadaşlar. Birinci olursam finish. Birinci olursam bitiyor. Birinci olalım. Altın bir yapalım, kurtulalım. Kurtulalım. Bu sefer de güneş şöhreti geldi. Yuh. Yani Supercell. Ne yaptın sen Supercell ya?
I'm a cool cat.
Kaç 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 kaç. Nasıl attı lan o? Helal olsun.
My excellence is undeniable.
Trek. Sen gol mü atacaksın ha? Sen gol mü atacaksın? Trek. Ya abi son turu kazanamazsak büyük çıldırırım. Abi video boşu boşuna uzuyor ya. 11 dakika oldu ya. Neyse, olsun olsun. Abi Rico geldi. Rico çok sıkıntı. Bana da Spike geldi. Ya hayır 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 bak. Hayır hayır hayır. Tamam, güzel, attım. Attım. Ya Rico.
Ne oldu lan Rico he? Direkt. Direkt.
Mortis the mortal.
Hadi atayım. Rico, Allah senin belanı versin ya. Heh, attım.
I bring you the gift of darkness. How dare you? My excellence is undeniable.
Attım, bu kadar. Bu kadar. Abi bu golü hayatta atamam. Onlar atarsa büyük çıldırırım ha. Ya abi sushi guat. Galiba kendisi hem sushi seviyor hem de guat. <laughs> Nasıl da espri? Berbat. Abi Kenji 1 ve 2 atar ha. O derecede sıkıntı karakter. Ya ben nasıl şutu çekemedim? Tamam, gol attık.
I am a creature.
Abi nasıl tuttu ya? Supercell ya.
My excellence is undeniable.
Hop ben varım. Mal mı lan bu? Ya ben Kenji. Aa, ben demiştim bu 1 ve 2 yapacak. Oo, siktir git abi ya. Eyvallah Kenji. Tut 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 tut. Abi oha oha. Şeytan başı. Şeytan başı mısınız lan? Be, atamadı. Attı. Bir daha kimseyle dalga geçmeyiniz arkadaşlar. Bu önerim olsun. Abi bir tur kalmış, kazanamıyorum ya. Ya. Ya mal mısın? Abi atmayın, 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 atmayın. Oha. Video 16 dakika olur ya. Abi Mortis'i öyle bir düşürdüm ki. İyi. 15 dakika oldu mu lan? Olmasın.
I am a creature of the night. My excellence.
Hayır, atarım, atayım.
Gol. Uy, Trişat'a gel. Aklımı. Tamam.
Undeniable.
Şöyle bir trick shot atar mıyım lan? Biri izliyor, kim izliyor ben ne bileyim. Atamadı lan. Ya Mike. 15 dakika oldu video. Hadi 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 hadi. Abi 16 dakika oldu.
Undeniable.
Ya Michael. Çevireceğim lan. Çevir. Ya abi bütün duvarlar kırılmış. Ya lan ne oluyor?
Creature of the night. My excellence is undeniable.
Ya! Sıçtık ya, sıçtık ya. Arkadaşlar video bu kadar, şaka şaka. 10 20 dakika olursa yuh derim arkadaşlar. Abi Grey'e inşallah.
My excellence undeniable.
Ya abi çok kötü oldu ya. Materinko, Materinko. Hayır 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 hayır. Ya oha. Çıldırmalık ya. Abi hadi işte bu. İşte bu. İşte bu. Ya ama Allah belanı versin Gray ya.
I am a creature of the night.
Engelliyor Gray ya.
Undeniable.
Hayır hayır hayır.
You fiend!
Hop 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 hop. Ne oldu lan? Eyvallah. Eyvallah.
Sen ne yapıyorsun Mike? Oğlum bir canım kaldı. Lan oğlum bir canla nasıl kurtuldun? Hayır. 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 Ha ben tek hesaplaşma gireceğim. Yoksa kazanmam imkansız. Sız. Son turum tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Lütfen kazanayım ya. Canım ciğerim çıktı ya. Full pusacağım. Şaka şaka.
I am a creature of the night. My excellence
Video 10 dakika yerine 20 dakika oldu neredeyse. O kadar çok Mortis'le kaybettim ki Mortis oynamayı unuttum.
Undeniable.
Ya. Bir dakika.
My excellence is undeniable. Destroy.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. 10. olamam. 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 Ne? 10. nasıl oldum? 10. nasıl oldum?
I bring you the gift of darkness. My excellence is undeniable.
Hayır hayır, kit var, kit var, kit var. Fullemiş bir de kit. Kit neredesin? Aha. Su kick, su kick. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, tutturamaz ki. Hayır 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 hayır.
My excellence is undeniable.
Kit var lan orada, kite doğru gitmeyin. To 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 the we we.
My excellence is undeniable.
Hadi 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 hadi. Hadi. Aa, aa. Atamıyor. Pot. Kaç kaç. Hayır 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 hayır. Artı ver, artı ver, artı ver. Ya eksi verdi. Allah belanı. Lan oğlum video 20 dakika oldu lan.
Bu videoyu kimse izlemeyecek galiba. Çok uzun oldu lan. Hayatımda çektiğim en uzun video. Aha, bütün mermilerini harcadı. Hadi ben kaçar. Eyvallah de bana, eyvallah de bana, eyvallah de bana, eyvallah de bana, eyvallah de bana. Abi, abi ben bu kadar çok eksi alamam. Bravo Loki'ye girseydim bitmişti ya. Hayır ya, hayır ya. Oğlum.
I bring you the gift of my excellence is undeniable. My excellence is
Hayır hayır hayır, Piper. Piper beni alamaz ki. Piper beni al. Oğlum, Piper'a nasıl öldüm ben? Ha bravo. Abi
I might be slow, but I can sure make it snow.
Eksi 53 almışım. Yok ya. Abi, eksi 53 nedir ya? Eksi 53 ne ya? Eksi 53 ne abi? Eksi 53 yuh ya. Abi yuh ya. Hayır ya.
I am a creature of the night. My excellence
Ya abi yeter abi. Yeter abi ya. Uf ya. Ya sen ne yapıyorsun Kenji ya? Aa, telefonu yere atasım var ya. Mal, mal.
Excellence is undeniable.
Yine bu. Bizim Kenji mal.
Have much fear.
Vah!
Slice and dice.
Atamıyorlar.
My excellence is undeniable.
Ha, pas ver Kenji, pas. Ya Kenji pas ver. Ya Kenji Allah belanı. La oğlum pas ver.
Have much fear. Mortis is here. My excellence is undeniable.
Bir ben videoyu durdurdum. Hayır. Hayır.
I'm mortified. We shall meet again.
Yeter. Yeter. Abi eksi 60 aldım ya. Eksi 60 aldım.
Mortis, bringer of doom.
Ben nasıl düzelteceğim eksi 60'ı? Abi ben eksi 60'ı nasıl düzelteceğim ya?
Mortis, bringer of
Güzel, attım attım attım. Ha, ne oldu lan? Ne oldu lan Buster? İmama yolladım Buster. Ya
Bringer of doom. My excellence is undeniable.
Ya ben ne yapıyorsam.
My excellence is undeniable.
Hadi gol ol. Ya. Ya sen ne yapıyorsun Buster ya? 2025 can verdi.
Excellence is undeniable.
Hayır. Tamam, sıçtınız lan. Atamadım ki.
Undeniable. I'm mortified.
Pas ver. Ya piç. Pas versene. Adamsın. West 666. Uy, Mike'a gel. Mike'ı izleyin. Adamsın Mike. Mike. Lan. Gitti, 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 gitti. Sonunda video bitti. Bitiyor sonunda. Arkadaşlar, altın bir yaptım. Hemen şunu da alalım. Kuşanalım, hemen kuşanalım.
I bring you the excellence of
Kuşandık. Arkadaşlar, video bu kadardı. ID'mi tekrar gösteriyorum. Beni arkadaş eklemek isteyenler varsa. ID Boost'un. Arkadaşlar, video bu kadardı. Bayağı uzun bir video oldu. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.